Herkese Ünsüz Gezginlerden merhaba dostlar. Şu an Brezilya'nın en büyük şehirlerinden birisi olan São Paulo şehrindeyiz. Bugün eşimle birlikte çok güzel bir yere gidiyoruz dostlar. Bugün Foz do Iguaçu şehrine gidiyoruz. Yolculuğun ardından otobüsümüz mola verdi. Evet dostlar, biz şimdi geldik ama Foz do Iguaçu sıcak dedik. Çok soğuk çıktı. Atıştırmalık, kahvaltılık, ön öğün gibi şeyler satılıyor mesela. Bunlar da yoğurt arkadaşlar. Yunan yoğurtları. Yunan yoğurdu diye geçiyor. Burada Yunan yoğurtları bayağı meşhur ya. Evet dostlar, şimdi <laughs> şelaleyi görmeye geldik. Size şelaleyi önden de şöyle göstereyim dostlar. Şöyle değişik hayvanları falan görebiliyorsunuz, kuşları falan. Şelale böyle abi, kocaman bir şey. Herkese Ünsüz Gezginlerden merhaba dostlar. Şu an Brezilya'nın en büyük şehirlerinden birisi olan São Paulo şehrindeyiz. Bugün eşimle birlikte çok güzel bir yere gidiyoruz dostlar. Bugün Foz do Iguaçu şehrine gidiyoruz. İsmi Foz do Iguaçu. Otobüsümüz bu. Otobüsümüzle birlikte gideceğiz. Bu arada videoya başlamadan önce Ünsüz Gezginler kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın dostlar. Dostlar, Foz do Iguaçu'da dünyanın en büyük şelalelerinden birisi var. Dünya UNESCO Miraslar Listesi'ne girmiş bir şelale. Cataratas veya Catarana diye yazılıyor. Iguazu şelaleleri diye de geçiyor. Çok büyük bir şelale. Kanada'daki şelaleden daha da büyük. Çok bayağı büyük, daha bayağı güzel bir yer. Otobüs fiyatımız adam başı yüz real, yüz real de şu an beş yüz elli T L yapıyor. yedi saatlik yolculuğun ardından otobüsümüz mola verdi. Dinlenme tesisleri de çok lüks ve çok ucuz. Yani hemen hemen şehirdeki fiyatlarla aynı yani abartı fiyatları yok. Bir, bir gözlemeye elli lira yüz lira vermiyorsunuz.
Şöyle bize şey verdiler. Kart ne yediysek yanında böyle işaretliyorlar. Tamamen açık büfe dostlar. İsteyen istediğini alıyor. Şöyle Brezilya'ya özgü tatlılar. Tabi Brezilya kültürünün yüzde altmışı Portekiz kültürü. Ama fiyatlar gayet uygun. İkisi mesela şu an bir de karpuz suyu toplamda Türk parası karşılığı yetmiş T L tuttu arkadaşlar. Evet dostlar, biz şimdi geldik ama Foz do Iguaçu sıcak dedik. Çok soğuk çıktı. Umarım bir iki saat sonra düzelir çünkü sabah daha şu an çok erken. Şu an saat altı buçuk civarı. Dur bakayım. Aynen şu an saat altı kırk. Uber çağırdık. Uber burada çok ucuz. Fiyatı dez reais. dez reais.
Três.
on üç real abi. on üç real şey yapıyor. altmış T L falan yapıyor. Ama şeye binsek, otobüse binsek otobüsle kişi başı beş real beş real on real tutacak. Otobüsle bir saatte varacak diyeceğin yere Uber'le hemen varıyoruz. Evet dostlar, şimdi hostelimize geldik. İşte şu karşıdaki olması lazım. Aqui amore, aqui no? Gleice. Esse or esse? Você? Şimdi hostelimize geldik. Yavaştan. Bom dia. Evet dostlar, şimdi markete geldik. Burada marketlerin içinde her zaman, ben galiba Türkiye'de görmüştüm, Migros'ta vardı galiba. Her zaman padaria kısmı, yani atıştırmalık, kahvaltılık, ön öğün gibi şeyler satılıyor mesela. Hamburger olsun, köfte olsun.
Vitor grego.
Şunlar da Yunan yoğurtları dostlar. Aki?
Dar nu e grego.
Amarelas, amarelas.
Você não entende grego.
Şef, şeftali. No, ontem eu tinha baba kazaki.
Hum.
Bunlar da yoğurt arkadaşlar. Yunan yoğurtları. Yunanistan'dan buraya çok fazla yoğurt ürünleri geliyor. Yemek ürünleri geliyor. Burada da ekmeklerimiz var. Size gösterelim hemen böyle. Mesela bu ekmek sekiz liraya. Kepekli ekmek diye geçiyor. Mesela böyle büyük şey var. Trabzon kebir ekmeği gibi var. Mesela bu da sekiz liraya. Hemen hemen hepsi aynı ya. Mesela burada ekmekli tatlı var. Mesela ekmeğin üzerine krem, çikolata falan sürmüşler. İçinde de aynı şekilde var. on dört on beş liraya. Foz do Iguaçu şehri gerçekten mükemmel ve ucuz. São Paulo'ya göre de baya baya ucuz. Fiyat performans açısından baya baya ucuz. São Paulo'da örnek veriyorum bir böreği on, on lirayla yerken burada beş lirayla yiyorsun.
Brezilya bayrağını görüyorsunuz. Birazdan şuraya gideceğiz dostlar. İsmi Cataratas diye geçiyor. Iguazu şelaleleri. Dünyanın en büyük şelalelerinden birisi. Şelaleye giden otobüse bindik dostlar. Görüyorsunuz. Yazlık moda geçtik çünkü sabah yani günde altı saat burası çok soğuk oluyor. Gece üçten sabah dokuza kadar, ondan sonra yanıyor burası yine resmen. Size şelaleyi önden de şöyle göstereyim dostlar. Şöyle değişik hayvanları falan görebiliyorsunuz, kuşları falan. Şelale böyle abi, kocaman bir şey. Yani baya baya büyük. Şöyle kuş bakışı falan izliyorsunuz. Bugün biraz güneşi bekliyoruz. Biraz güneş açsın. Ondan sonra geçeceğiz içeriye. Şimdi bir de ödemeye bakalım. Neler oluyor, neler bitiyor. O Uruguay Glacier. Otobüsümüz Uruguay'dan gelmiş. Rio Uruguay yazıyor. Dostlar şuradan nakit ödüyorsunuz. Buradan cash ödüyorsunuz. Size hemen göstereyim. Şöyle. Mesela buraya geliyorsunuz abi, tıklıyorsunuz. Brezilya'yı seçiyorsunuz. İster şeyi seçiyorsunuz. Farklı dili. Mesela şuradan tıkladığınız zaman fiyatı yetmiş sekiz liraya. İki kişi yaptığınız zaman total yüz elli altı liraya. Yani bin liraya yakın bir para çıkıyor. Fiyatı bin liraya yakın bir şey çıkıyor. Şuradan da nakit ödüyorsunuz. yüz real dostlar şu an beş yetmiş, yani beş yüz yetmiş T L yapıyor. Artı elli altı daha var. Yani hemen hemen toplam sekiz yüz T L falan tutuyor iki kişi. Dostlar burada da yerel halk, böyle Amazonların halkı böyle yerel ürünlerini satıyor. Aki, aki kültürel Amazona.
Como?
Bahia. Amazona.
É do Paraguai.
Aki Paraná.
Paraguai. Paraguai.
Paraguay. Você sou de Paraguay, Brasil?
É, Paraguai.
Paraguay. Arkadaşlar burada da sınırsız yemek var. otuz beş T L sınırsız yani. Et, et ve yemek sınırsız. Libre, özgürlük. Hmm.
Elleriniz burada işliyor. Você trabalho. Biletleri okuttuk. Şimdi otobüsler sıra sıra geliyor. Yavaş yavaş binip otobüsle içeriye doğru, yani şelalenin olduğu bölgeye doğru gideceğiz. Yaklaşık yedi kilometrelik bir yolculuk yapacağız. Ondan sonra şelalenin giriş kısmına gireceğiz. Oradan da yaklaşık bir otuz dakikalık tırmanıştan sonra şelaleyi göreceğiz. Karşıdaki otel geceliği on bin Brezilya parası. on bin Brezilya parası Türk parası karşılığı elli yedi bin T L. Yani iki bin üç yüz dolar bir gecelik. Çok fazla yoğun bir ses var. Şelalenin sesi var. Çok aşırı şiddetli. Rafting de yapabiliyorsunuz burada ama raftingin de belli bir günleri var. Her zaman yapamıyorsunuz. Hava şartlarına göre yapılıyor.
Muito, muito, muito. Çok güzel.
Burada tekne turları da yapılıyor. Çünkü şelalenin şiddetli gücü buraya kadar suyu sıçratıyor. Evet dostlar, şimdi yavaş yavaş yaklaşıyoruz şelalenin kalbine.
Müthiş, müthiş. Resmen müthiş ya. Bu anı yaşamanız gerekiyor resmen. Vamos, vamos Gleice.
Muito bom, muito bom.
Islandık. Abi inanılmaz bir deneyim ya. İnanılmaz bir deneyim. Yani bunu hiç daha da ilerisine gidebilirdim. Ama aşırı ferah ıslandık. Daha ilerisine gitsem de kamera hiçbir şekilde çekmez. Direkt sis, sis vuruyor. Aa, aşağısı böyle gözüküyor böyle sisli. Crazy olsun. Abi inanılmaz ya. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ünsüz Gezginler kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. En güzel videolar gelmeye devam edecek. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.